Audio Jungle.
Arkadaşlar merhaba, Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videomda bir takipçi arkadaşımızın isteği üzerine kan taşından bahsedeceğim. Ee, kan taşı koyu yeşil e, üzerinde kırmızı lekeler halinde bulunan bir taştır gördüğünüz gibi. Ee, kırmızı lekeli kan taş arkadaşlar, kırmızı hematit kapanımları içeren opak yeşil jasper taşıdır arkadaşlar bu. Kırmızı kapanımlar kan lekelerine benzediğinden dolayı kendisine bu isim verilmiştir. Üzerindeki lekeler arkadaşlar bunun demir oksit kaynaklıdır ve opak bir taştır şöyle gördüğünüz gibi. Yani ışık geçirmez. Daha sonra kan taşı arkadaşlar bulunduğu ülkeler Avustralya, Brezilya, Çin, Rusya, Hindistan, Çek Cumhuriyeti gibi birçok ülkede çokça bulunan bir taştır bu. Kan taşının özellikleri arkadaşlar, eski dönemlerde kan taşının mistik özellikleri olan kehanet taşı olduğuna ve iklimi kontrol ettiğine inanılıyormuş. Kötülükleri uzak tuttuğuna inanılıyormuş. Kan taşı sezgi ile yaratıcılığı artıran bir taştır. Mükemmel bir şifa kaynağıdır arkadaşlar bu kan taşı. Aynı zamanda arındırıcıdır. Kan taşı mükemmel bir kan temizleyicidir arkadaşlar bu. Ee, görünüm itibariyle hematit, karnelyan, jasper taşlarına benzerlik gösterebilir ve karıştırılmaması gerekir arkadaşlar bu taşın. Ee, değerli taşlar arasında oldukça fazla tercih edilen taşlardan bir tanesidir bu kan taşı. Ee, kan taşının fiziksel ve duygusal birçok etkisi vardır. Kan taşının faydalarından etkili şekilde yararlanmak için devamlı olarak kullanılması gerekir. Yani bunun ya bir bileklik olarak veya kolye olarak veya bir yüzük taşı olarak yaptırılıp devamlı olarak üzerimize taşıdığımız takdirde bu kan taşımızın faydalarından yararlanabiliriz. Peki bunun faydalarından biraz size bahsetmek istiyorum. Ee, sezgileri kuvvetlendirir bu kan taşı. Psikolojik olarak cesaret veren bir taştır. Ee, zihinsel olarak sakinleştirir, zihni canlandıran bir taştır bu. Ruh e, rahat uyku için ideal bir taştır. Rüya e, görülmeme, e, rüya görülmesini tetikler. Yani e, bazı insanlar mesela rüya görmez, göremez. Ancak bu taşı üzerine taşıdığı takdirde çok rahat bir şekilde rüyasını görebilir ve güzel bir şekilde e, uyku görür ve e, yani uyur ve kabusları görmesini engeller. Bedeni yeniler arkadaşlar bu taş. Kan dolaşımını ve kan akışını düzenler. Ayrıca kanı temizleyen bir taştır bu. Dalak ve safra kesesini oksitlerden temizleyen bir taştır.
E, pıhtılaşma sonucu tedavi edicidir. Kanı durdurur. Dediğim gibi bu kan taşı arkadaşlar herhangi bir yaralanmada, herhangi bir kan akışında kan taşımızı yaranın üzerinde bastırdığımız takdirde kanı durduran bir e, özelliği de vardır bunun. Bedendeki elektrik yükünü topraklar, stresi azaltır, gözleri hastalıklardan koruyan bir taştır bu. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bulaşıcı hastalıklardan koruyan bir özelliği de vardır. Gripin önlenmesinde ve tedavisinde etkili bir faydası da vardır bunun. Ee, deri hastalıklarına karşı yine de bir faydalıdır. Hamilelikte yine bayağı bir faydalı olduğu söyleniyor arkadaşlar bu kan taşımızın. Doğumu kolaylaştırır ve bebekler için de faydası oldukça vardır. Ee, bu kan taşımızın e, arkadaşlar yani sertlik derecesi bakımından oldukça uygun olduğu için akan suda veya toprağa gömülerek temizliği çok güzel bir şekilde yapılabilir. Daha sonra sertlik derecesi kan taşının altı buçuk ile yedi e, dedir arkadaşlar bunun sertliği. Özgür ağırlığı ise iki nokta altıdır. Kan taşımız hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Bilgilerim bu kadar. Umarım faydalı bir video yapmışımdır. Ve kan taşını gerçekten gördüğünüz gibi özellikleri, bolca bir özelliği var. Bolca bir faydası var ve kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olacağım. Sizin de eğer bilmek, görmek istediğiniz herhangi bir taş varsa yorumlarda bana belirtin. Sıradaki videoyu ona göre ayarlarım. Ona göre istediğiniz herhangi bir taşı hem gösteririm size hem de tanıtımını yaparım. Siz de bilgilenmiş olursunuz. Bu arada e, paylaşmış olduğum diğer videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok faydalı taş hakkında e, video çekiyorum biliyorsunuz. Diğer videolarımı da izleyin. Ayrıca kanalımı takip e, edin. Çünkü videolarım bilgilendirici videolar ve abone olmayı da unutmayın. Farklı bir videoyla inşallah tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.